Benim adım Ahmet Işık. on yedi sene oldu ben bu işi başladım. altı otuz, altı otuz beş dedi mi geçerim arabayı çalıştırırım. on dakikada yolum var. on kala ben orada oluyorum. Yakıyorum tüpümü, koyuyorum kahvemi. Oh, saatim geliyor. Oradan yavaş yavaş işlerimi yapmaya gidiyorum. Köpekler de benden kavuşuyor ana yol üzerinde. Ondan sonra başlıyoruz biz. Bir gün bir tarafa gidiyorum, bir gün bir tarafa gidiyorum. Sanayisi var, ana yolu var, sağlık ocağı arkaları var. Kaba çöpünü önce bir alıyoruz. Her vatandaş cebinde bir poşet bulundurması lazım. Maskesini veya ıslak havlusunu, peçetesini onun içine koyup güzelce ağzını bağlayıp her taraf çöp bidonu atması lazım. Ama yok, yok. Peçeteyi yerde, ıslak havluları yerde. Göre göre maskelerini yere attıklarını görüyor. Mesela yukarı ikinci kattan bap dedi önüme. Alacaksın dedi. İstersen alma dedi. Mecbur alıyor. Saygı maygı yok. Bura bitmiştir. İşimiz gerçekten zor. Atma diyemezsin. Dediğimiz zaman suçlu biz oluyor. Bizim görevimiz pislesinler, temizleriz. Ben dokuz tane insana bakıyorum. Benim maaşım benim kendim ancak yetiyor. Geçenlerde şikayet etmiş bir mekan. O binanın sol tarafını aldım. Oraya girdim. Daha saat sekiz. E sen buraya kaç günde bir geliyor? Her gün ben buradayım. Her gün de geliyorum. Ne varsa süpürüp götürüyorum dedim. Ama geç açtıkları için benim gelip gittiğimi görmüyorlar. Hep benim, benim, benim. Başka bir şey yok. Emekliliğim az kalmış. Daha da işten gelerek çalışıyorum. Çünkü benim o maaşa da ihtiyacım var. Bu yaştan sonra beni kimse kabul etmez. Nere varsa beni kimse işe almaz.
Neler atılmıyor, neler. İçtikleri bira şişeleri, tenekeler. Yoğurt kovasını bile topluyorum ben yolların kenarında. Yoğurt kovası. Adam zırlıyor, zırlıyor, zırlıyor. Tam bizim mevkilere geldi mi tırık. Ya yolun ortasına gidiyor. Veya şarampola şeye bizim oluklara yuvarlarak kırılıyor, saçılıyor. Her şey oluyor bizim burada. Bizim sahildeki çöp kubalarını devirdiler, yıktılar, yaktılar. Ben bunu gözlerime şahidim. Adam kafayı bulmuş. Veya sevdiğinden veya başka bir birinden kavga etmiş, kaldırıyor şeye defik vuruyor. Vatan bizim vatanımız ya. Amanın şey yapmasınlar ya, atmasınlar. Diyemiyoruz. Dediğimiz zaman biz attık, temizleyeceksin dedi. İnsanız. Benim yaşım elli sekiz. Önce eğitim. Ama görmemişik ki.